BARIŞ AKIN Emlak Ofisi'nden herkese merhaba. Bugün sizlere Didim Akbük'te denize 2500 metre mesafede 3+1 bitişik nizam, geniş bahçe ve veranda alanına sahip çok güzel bir villanın tanıtımını yapacağız. Villamız 4,5 milyon liraya düştü. Evet, 4,5 milyondan pazarlıklı. Şöyle villamızı dıştan gösterelim önce sizlere. Burada otopark yerimiz yok. Fakat aracınızla evimizin önüne kadar gelip şöyle bir alana park edebiliyorsunuz. Tabi bazı ev sahipleri burada şu alanı doldurup kendine otopark yeri, özel otopark yeri yaptı. Ama çok ihtiyaç yok şu anda diyebilirim burası için. Arka taraftaki veranda alanı burası. Burada geniş bir alan. Ön taraf güneşli olduğunda bu tarafa geçebilirsiniz. Bu tarafta güneş olduğunda ön tarafa geçebilirsiniz. Yani çok kullanışlı bir yer olmuş aslında. En kullanışlı bölgeleri biliyorsunuz. Ya balkonları ya veranda alanları ya da teras kısmı. Şöyle gösterelim. Buradan giriş yaptığınızda bahçe alanına giriş yapıyorsunuz. Hemen yanındaki kapıdan girdiğinizde de bu ön kısımdaki veranda alanına geçiş yapıyorsunuz. Burada en alt kattan bile deniz manzarasına sahip. Küçük bir bahçemiz var aslında, çok büyük değil ama gene de kullanışlı diyebilirim burası için. Sitenin en üst kısmındayız. Sitemizin hemen üst kısımda kendine ait bir arazisi var. Oradan da hisse sahibi oluyorsunuz evimizi aldığınız takdirde. Yarın öbür gün orası satılığa çıktığında, satıldığında oradan size düşen hissenizi de alabiliyorsunuz. Şu veranda alanı en alt kattaki alandan da dediğim gibi denizi görüyor iki villa arasından. Tabii yukarıya doğru çıktıkça özellikle teras kısmında çok çok daha güzel bir manzarası var. Hemen şöyle içeri doğru girelim isterseniz. Alt katta salon, mutfak ve bir tuvalet alanımız var. Mutfağı güzel, yani kullanışlı. Yani benim nazarımda ilk etapta buraya girip çok büyük bir masraf etmenize gerektirecek bir durumu yok. Hemen kullanılabilir aslında. Şöyle alt kısımda tekrar size göstereyim şurayı. Burada bir tuvalet alanımız var. Gene merdiven altı boşluğu değerlendirilip yapılmış. Salonumuz da çok küçük değil. Tabi bu salon bana yetmez, küçük geliyor derseniz genelde ne yapıyorlar? Ön kısma karışmıyorlar burada. Mutfağı komple kaldırıp arka tarafta bulunan veranda alanını dahil edip oraya mutfak yapıp salon mutfağı ayırabiliyorsunuz burada dilediğiniz gibi. Yukarı doğru çıkalım isterseniz. Merdivenlerden çıktığımızda zaten direkt bizi bu alanda bulunan iki odası karşılıyor. Önce size şöyle sol tarafı göstermek istiyorum. Hemen solunda banyo tuvaleti var. Bana göre yani eski bir banyo tuvaleti. Tabi villamız da çok yeni değil. Bitişik nizam dediğim gibi. Bence bir tuvalet ihtiyacı var burada. Tadilat ihtiyacı var tuvalet için. Arka taraftaki odamız, buraya iki tane tek kişilik yatak konulmuş. Ön kısmında bir balkon var. Genelde sitenin neredeyse %90'ı şu alanı dahil edip odayı genişletmiş. Çünkü arka tarafa bakan bir balkon, çok bir artısı yok diyebilirim bana göre.
Şöyle diğer odalara doğru geçelim isterseniz. Bir diğer yatak odamız burası. Burası diğer odamıza göre birazcık daha geniş. Çift kişilik bir yatak, dolaplar da sığmış buraya. Bunu da dilerseniz buradaki balkon alanı da dahil edebiliyorsunuz ama bunun pek ihtiyacı yok. Çünkü o da kullanışlı diğer odaya göre. Buradaki balkondan çünkü çok güzel de bir deniz manzarasına sahip. Şöyle manzarayı da görmenizi istiyorum. Bir diğer yatak odamız da zaten üst katta. Yukarıda şimdi çıkacağız teras kısmına. Çok güzel bir manzaraya da sahip. Orayla alakalı da daha önce burada yaptığımız birkaç işlem vardı. Onları size yukarıda anlatacağım. Şöyle yavaştan yukarıya doğru çıkalım. Yaklaşık 25 yıllık bir bina burası. Evlerin tamamı bitişik nizam. Denize de dediğim gibi 2500 metre mesafedeyiz. Hemen ön tarafa indiğinizde zaten direkt halk plajı tarafına çıkıyorsunuz. Burası da teras alanımız. Terası doğru göstereyim. Arka kısımdayız şu anda. Bu alan çünkü burada bir yatak odamız var bizim. Üçüncü bir yatak odamız burada. Şimdi size ön kısma geçtiğimde anlatacağım. Ön tarafa doğru geçelim. Ön taraftan hem manzaramız var hem de odanın girişi ön tarafta. Evet. Yatak odamızı gösterelim. İç kısmını. Burası da geniş, bayağı kullanışlı. Fakat burada daha önce yaptığımız işlemi hemen size bahsetmek istiyorum. Biz buradaki yatak odasını komple kaldırdık. Arka tarafa doğru odayı taşıdık daha doğrusu. Etrafını katlana camla kapattık. Zaten pergolemiz var. Buraya da bir ters tavan yapılması gerekecek tabii, benim söylediğim işlem yapılırsa. Komşular da yapanlar var zaten. Hemen şu öndeki binayı gösterelim istersen. Orada mesela kapatmış. Geniş bir alan yapmış. Yani bura çok güzel bir oda oluyor aslında. Çok büyük bir oda oluyor. Ve ön taraftaki şu alan daha da genişliyor. Çünkü arka tarafta az önce gösterdiğim yerin yatak odası olarak düşünün. Ön kısımda bayağı geniş bir alan kalıyor. Tekrar evle alakalı bilgileri vereyim size. Denize 2500 metre mesafede 4,5 milyona düştü fiyatı. Gerçekten çok iyi bir rakam. Şu anda zaten ilanlara baktığınızda bu rakamlara çok nadir ev görürsünüz. Full deniz manzaralı bitişik nizam bir villamız burası. Siz de bu güzel villanın sahibi olmak istiyorsanız aşağıda bulunan numaradan bana ulaşabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı lütfen unutmayın. Çok teşekkür ediyorum. İyi günler.